Derz dolgu uygulamalarında zemin şartları çok önemlidir. Zeminin kuru, temiz, sağlam olması lazım. Hava sıcaklıklarıyla orantılı 5 derecenin altında bir uygulamayı tavsiye etmiyoruz. Çok elzem durumlarda anı kurtarabilmek adına uygulama tavsiye edilebilir. Ancak doğru uygulama hava sıcaklığının 5 derece ve üstünde olduğu zamanlardır. Çift komponentli poliüretan esaslı derz dolgu malzemesinin aşamalarında derz dolgu anolar arasına yerleştirilen bir ürün olduğundan öncelikle zemin hazırlanması lazım. Zeminde taze, yeni dökülen bir betonsa belirli bir priz alma süresinden ve mukavemetinden sonraki süreçte zemin öncelikle astarlanır. Astarlandıktan sonrasında fitil yerleştirilir, derzin genişliğiyle orantılı. Sonrasında A ve B çift komponentli olan derz dolgu malzemesi homojen hale mikser yardımıyla, 300 devirli mikser olmasına özen gösteriyoruz. 1-1,5 dakika 300 devirli mikserle karıştırıldıktan sonra elde edilen kıvamı tek kalemde derzin 1 milim altında kalacak şekilde tek seferde olmak şartıyla özel tabancalarla dökülebilir ya da dökme usulü ilkel bazı hunileme sistemleri vardır ya da ambalajın ağız kısmı bükülerekten uygulama detayları vardır. Zaten bizi tercih eden firmalara işin başında, ortasında ve sonunda süpervisorluk anlamında teknik destek veriyoruz.